Kristal Seher Gayrimenkul'den satılık e, Gaziemir girişinde içi yapılı üç artı bir satılık daire. Fiyatı beş yüz yirmi bin lira. E, yüz kırk metrekare brüt, yüz otuz altı metrekare net kullanım alanına sahip üç oda bir salondan oluşuyor. Bina yirmi ila yirmi beş yaş arasında, e, dördüncü katta, dört katlı binanın dördüncü katında doğalgaz kombili. E, dairemiz Gaziemir girişinde Migros'a çok yakın. E, merkezi bir lokasyonda. Şu şekilde sizlere fotoğraflarını da gösterelim. Banyosu yeni yapılmış, içi yeni yapılmış, fayansları her şeyiyle elden geçmiş. Yine aynı şekilde yerler de, e, parkeler yeni yapılmış. Şu şekilde fotoğrafları size göstermek istiyorum. Evet, dairemizi sizler için e, satışa hazır vaziyette sizleri dairemizi görmeye bekliyoruz.